İstanbul Avcılar'da taksiye binen yabancı uyruklu bir kadın yolculuk esnasında parasının olmadığını söyledi. Taksici de hiç düşünmeden onu yol kenarında indirdi. Öfkeden deliye dönen kadın o taksiciye ve araya girmek isteyen bir başka şoföre tekme tokat saldırdı.
Yabancı hava. Kesin serhoş.
Taksiciye param yok dedi, indirilince de öfkeden deliye döndü, tekme tokat saldırdı.
Yabancı hava. Bak.
Avcılar Ambarlı'da yabancı uyruklu bir kadın taksiye bindi. Gideceği adresi verdi ancak bir süre sonra işler karıştı.
Yabancı uyruklu o kadın takside bir süre yolculuk yaptıktan sonra iddialara göre taksiciye üzerinde para olmadığını söyledi. Şaşkına dönen taksiciyle aralarında bu sebepten bir tartışma başladı ve o taksici kadın yolcuyu Ambarlı'da bu noktada taksiden indirdi.
Taksiden indirilince küplere bindi, taksiciye bağırıp çağırdı. O sırada bir başka taksici de geldi, araya girmek, kadını durdurmak istedi ama mümkün olmadı. Saldırgan kadın o taksiciye de böyle saldırdı.
Yabancı hava. Kesin serhoş. Bak.
Taksici ile yabancı uyruklu kadın arasındaki o gerilim devam edince çevredekiler ilk etapta taksicinin o yolcuya saldırdığını düşündü. Fakat o kadın yolcu peş peşe taksiciye saldırınca tablo bir anda değişti ve herkes o yolcuyu sakinleştirmeye çalıştı.
Zor da olsa sakinleşti. Çevredekiler yabancı uyruklu kadını oradan uzaklaştırdı. Taksiciler de yoluna devam etti.